Gören
Abi hoş geldin.
Ya gelişme gördüm geldiğinizde.
Merhaba. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Şanlıurfa'mızın ve seksen altı milyon insanımızın Ramazan Bayramı'nı kutluyorum. Ramazan Bayramı'nın ülkemize barış, huzur, bereket, bolluk ve otoriter rejimin bittiği, demokrasinin geleceğine vesile olmasını diliyorum. Tabii ki biz aslında bayramlar bir buluşmadır, bir küskünlerin barışmasıdır, kin ve öfkenin atılmasıdır. Herhangi kimsenin dışlanmadığı ve herkesin kucaklaştığı, sevgi dilinin egemen olduğu dönemleri, çocukluk günlerimizi, gençlik günlerimizi yaşarken bakıyoruz bu bayram buruk geçiyor. Neden buruk geçiyor? Dünyada e, yani e, Müslüman olan e, ülkelerde dünyada en fazla üniversite gençliğinin bu mübarek Ramazan bayramında cezaevinde olan bir e, birinci ülkeyiz biz şu anda dünyada. Yani netice itibarıyla e, bu şekildeki öğrencilerin e, cezaevine atılması ve e, Cumhurbaşkanı adayımızın içeri atılması, bu ne hukukla, ne dinle, ne ahlakla izah edemeyiz. Bu ancak bir e, totaliter bir rejimle izah edebiliriz. Ve bu e, bayram nedeniyle e, Allah akıl fikir bu yöneticilere versin. Yani e, ben e, kırk yıllık bir avukatım. E, netice itibariyle ceza hukukunda öğrencilere okutulan derslerde toplantı ve gösteri yürüyüşü nedeniyle öğrencilerin e, tutuklama yasağı var. Asıl olan yargılama tutuksuz yargılamadır. E, ve ama görebildiğimiz kadarıyla artık asıl yargılamayı tutuksuz yargılama yerine hepsini tutuklu yargılıyorlar. Türkiye'de bölgelere göre yargılama değişiyor ve e, e, İzmir'de iki yüz yetmiş altı kişi gözaltına alındığı dosyada üç kişi tutuklandı. Ankara'da yetmiş kişinin gözaltına alındığı dosyada üç kişi tutuklandı. İstanbul'da altmış altı kişinin gözaltına alındığı dosyada otuz beş kişi tutuklandı. Yani Türkiye'de hukuk birliği yok, adalet yok, e, hukuka güven yok. Bizim Türk yargımızı hiç kimsenin itibarsızlaştırmaya hakkı yok. Ve bu e, aziz mübarek Ramazan bayramının buruk geçmesinin nedeninin altında hukuk güvenliğinin, hukuk e, bağımsız, yargıçların tarafsız, bağımsız olmaması, hukuku bir siyasi sopa olarak kullanmasından kaynaklanır. Şimdi yani biz İzmir'de iki yüz yetmiş altı kişi gözaltına alınıp üç kişi tutuklanıyorsa, yetmiş kişi Diyarbakır'da gözaltı, e, Ankara'da gözaltına alınıp üç kişi tutuklanıyorsa, İstanbul'da e, otuz beş kişi tutuklanıyorsa altmış altı kişiden, yani bunun e, hukukla izah bir yanı yok. Bu ne demek? Demek ki bölgelere göre, adliyeye göre e, yargı ayrı bir adliye e, karar veriyor. E, Türkiye'de hukuk birliği var. Yani aynı ceza kanunu İstanbul'da da geçerli, İzmir'de de geçerli, e, Ankara'da da geçerli. Bugün Ankara'ya gidin, Ankara Adliye'nin çevresinde barikat yok. Ankara Adliyesi'nin içerisinde barikat yok. İzmir Adliyesi'nin içerisinde barikat yok. İzmir e, e, Adliyesi'nin çevresinde de barikat yok. Ama İstanbul Adliyesi, Çağlayan Adliyesi'nin içerisinde bırakın, dışarıda da her tarafta da barikat var. Burada e, sesleniyoruz. E, bu aziz mübarek günü e, ülkemizin yargısını, emniyetini itibarsızlaştırmayın. Ve e, suçta ve cezada eşitlik ilkesi nedeniyle adaletli ve mevcut olan e, hukuku uygulayın. Düşman ceza hukukunu uygulamayın. Bari hiç olmasa bu çocuklar e, şu anda cezaevinde ama bayramdan sonra vize sınavları var. E, bazı bize gelen bilgilere göre bazı hakimlerin çarşambadan sonra ancak gelip dosyaları inceleyeceklerini söylüyorlar. Bu bir hak kaybıdır, temel hak ve özgürlüklerin kaybıdır. Bu bayramla da e, gerçekten izah edilebilecek bir durum değil. Niye? Bu da bir cezalandırma olur. E, çünkü nöbetçi e, hakimin görev başında olması gerekirken görev başında olan hakimin bu tutuklama itiraz dilekçelerini ivedilikle incelemesi lazım. Nasıl ki itfaiye yangını söndürmek için hızlı bir şekilde gidip o yangını söndürmek istiyorsa, nasıl ki hasta olanı ambulansla bir an önce getirip hastanın iyileşmesini istiyorsak, şu anda tutuklu bulunan öğrencilerin de tutuklama itiraz dilekçelerini nöbetçi hakimlerin bir an önce inceleyip e, karar verip tahliye etmeleri gerekir iken incelemeden bunu çarşambaya ertelemek, bu ne dinle izah edebiliriz, ne bayramla, ne adaletle, ne hukukla izah edemeyiz. Bir an önce ivedilikle bu çocukların e, tutuklama itiraz dilekçeleri ivedilikle görüşülerek karara bağlanmasını ve tüm İslam aleminde e, bayramını kutluyorum. E, başta bölgemize, ülkemize, coğrafyamıza huzur, bereket, barış e, ve demokrasinin gelmesine vesile olmasını diliyorum. Herkese saygılarımı sunuyorum. E, aslında Türkiye'de e, devrim niteliğinde bir gelişme oldu. O da şu: İlk olarak e, Cumhurbaşkanlığı adayını ön seçimle seçen bir siyasi partiyiz. on beş milyon beş yüz bin insanımızın e, oyuyla e, Cumhurbaşkanı adayı seçilmiştir. Artık Cumhurbaşkanı adayının e, cezaevine atılması bu mertçe bir seçimin, adil bir seçimin ilkeleri ihlal edilmektedir. Bu şekilde kumpaslarla Cumhurbaşkanı adayının cezaevine atılması Ne adaletle ne hukukla izah edilemez. Ancak otoriter rejimle izah edilebilir. Siyasi iktidar biliyor ki eğer e, Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı adayı olmamış olsaydı ne diploması iptal edilirdi ne de cezaevine atılırdı. Çünkü bunun bileğini bükemeyeceklerini biliyorlar. Seçimde yenemeyeceğini biliyorlar. Mertçe seçimden kaçıyorlar. Rakibini e, seçime sokmamak için tutukladılar. Bu adaletsiz ve hukuksuzdur. Onun için tüm vatandaşlarımızın Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'na e, yapılan bu hukuksuz davranış ve eylem nedeniyle sahip çıkmalarını e, ve e, adayının arkasında olduklarını imza kampanyasına tüm Şanlıurfalıların destek vermesini istirham ediyorum. Herkese selam ve saygılarımı iletiyorum.
Evet, bugün Ramazan Bayramı'nın ikinci günü. Bu ikinci günde e, Şanlıurfa İl Örgütü olarak e, sevgili Şanlıurfalı hemşerilerimizi bayramlaşmaya bekliyoruz. E, tabii öncelikle tüm İslam aleminin ben bayramının mübarek olmasını ve sonra tüm Şanlıurfalı hemşerilerimizin Ramazan Bayramı'nın ve tüm partilerimizin Ramazan Bayramı'nın mübarek olmasını ben temenni ediyorum, diliyorum. E, biliyorsunuz ki buruk bir bayram yaşıyoruz. Neden diyeceksiniz? E, bize göre adaletin olmadığı, hakkın ve hukukun çiğnendiği, e, hukuksuzca bir şekilde e, şu anda içeride olan, tutuklanan e, Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun e, bir an önce bırak, e, bu aziz mübarek günde bir an önce bırakılmasını e, diliyoruz. Çünkü Ekrem İmamoğlu e, tertemiz, e, hiçbir suçu olmadan tutuluyor. Ve biliyorsunuz ki yirmi üç Mart'ta adeta Türkiye bir demokrasi dersi verdi milletimiz. Şanlıurfa'da bile bir demokrasi şölen şeklinde e, dayanışma sandıklarımıza ve üyelerimiz geldi. Ekrem Bey'e e, oylarını kullandılar. Türkiye genelinde biliyorsunuz ki on beş milyon beş yüz bin kişi o günü sandıklara geldi ve Ekrem Bey'in Cumhurbaşkanı olması yönünde iradelerini ortaya koydular. Ve bugün de Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in önderliğinde ben tüm Şanlıurfalı hemşerilerimizi e, il binamıza, ilçe binalarımıza davet ediyorum bayramlaşmak için ve aynı zamanda e, Genel Başkanımız biliyorsunuz ki bir imza kampanyası başlattı. Hedefimiz otuz milyonun üstünde bir imzayla Sayın Ekrem İmamoğlu'nu e, desteklemek ve otuz milyondan fazla kişinin iradesiyle bir an önce erken seçim çağrısı yapıp bir an önce sandığın milletin iradesinin önüne sunulması. Ramazan Bayramı'nı mübarek diyorum. Herkesi Şanlıurfa İl başkanlığı ve ilçe binalarımıza imza kampanyasına davet ediyoruz.
Abi hoş geldin.
Merhaba. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.